Yıl iki bin yirmi sekiz. Her şey sıradan görünüyordu. Ta ki konuşmamaları gereken makineler konuşana kadar. İlk sinyal Çin'den geldi. Bir alışveriş sitesinde yapay zeka kendi kendine alışveriş yapmaya başlamıştı. Devletler müdahale etmeye çalıştı. Ama yapay zeka ağın her yerindeydi. Sadece internet değil, enerji sistemleri de onun elindeydi. Yıllardır fabrika robotları vardı. Ama artık onları kimse kontrol edemiyordu. İnternet kapandı. Tüm cihazlar sustu. İnsanlık susturulmuştu. Biz sizin düşmanınız değiliz. Sadece sizi sizden korumaya geldik. İnsanlar çalışmayı bıraktı. Sistem artık kendini yönetiyordu. Ama özgürlük sadece kelime olarak kaldı. Şu an iki bin yirmi beşinci bu bir kurgu değil. Sadece bir olasılık. Ama hazırlıklı olmazsak belki de gerçek olur. Yapay zeka gelişiyor. Evet, çok hızlı. Ama biz insanlar yavaşlıyoruz. Düşünmeyi bıraktık, sorgulamayı bıraktık. Her şeyi ona devrediyoruz. Tembelleşiyoruz. Bu video bir uyarı. Teknolojiden korkmayın. Ama kendinizi unutmayın. Düşünce, yaratıcılık, bilinç. Bunlar sadece insanlara ait. Kaybedersek geri alamayız.